Kıymetlidir. Demek ki bu ülkede Zaza'dan da, Alevi'den de, Kürt'ten de, Çerkez'den de, Bozkurt'tan da namuslu ve erdemliyse bu halk oy verir. Niye vermiş olabilir? İlk defa bir yüzleşme yaşadık. İlk defa on sekiz milyon Alevi olmayan yurttaş, evet, size oy veriyor. bir milyon üç yüz elli bin daha fazla oy alınsaydı ben de bugün bu konuşmayı yapmıyordum. Bugün değişim isteyenler de kırmızı plakayla geziyordu. Yine bizim yüzümüze bakmazdılar, buna inanın. Değerli arkadaşlar, bu kazanım Türkiye sosyolojisinin, Türkiye gelecekteki barışının çok önemli, çok kıymetli bir paradigması, temelidir. Kimse diyemeyecek, Alevidir, Zazadır. Ama bu ülkede Cumhurbaşkanımız söyledi. Gelin bu kazanımı buradan görelim. Gelin birbirimizi ayrıştırmayalım. Bir kurultaya gidelim. Bu kurultayda örgüt kararını verecektir. Tabanca gibi, omurgalı sağlam bir P M, bir M Y K. Türkiye yangın yerinde.
Sayın Başkanım, toparlayalım lütfen.
Yangın, bitiriyorum, uzattım biliyorum Sayın Başkan. Türkiye yangın yerinde. Sokak bizden umut bekliyor. Ama bu umudu siz barışırsanız, biz barışırsak gerçekleştirebiliriz. Arkadaşlar, korku içinde yaşayan insan, korkuyu içinden atamayan insan hiçbir zaman özgür ve bağımsız olamaz. Bağımsızlık hepimizin karakteri. Muhalefet edin. İtiraz kültürü bu partide vardır. Muhalefet etmek ayrıdır. Lakin ihanet etmek ayrıdır. Muhalefet itiraz kültüründen geliyor. Değerli arkadaşlar, sonuç olarak arzım, isteğim, ricam şudur. Bize her şeyi verdiniz. Benim adım Berhan, soyadım Şimşek. Ama benim adım C H P'li Şimşek'tir. Benim adım C H P'dir. Ve burada kimin adı ne olursa olsun soyadı Atatürk'tür, Atatürk. Kimsenin korkusu ve kuşkusu olmasın. Sayın Divan, hoşgörünüze çok teşekkür ediyorum. Yüreğinizi geniş tutun yoldaşlar. Başaracağız. Hiçbir zulüm, hiçbir otokrasi, hiçbir faşist düzen Değil, yaşam ve yaşar. Kongremizin partimize, aday arkadaşımıza ve daha sonraki günlere hayırlar, uğurlar, başarılar getirmesini diliyorum. Siz varsanız laik cumhuriyet var. Siz varsanız akıl var, bilim var. Siz varsanız özgürlük var. Saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim sevgili.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli arkadaşlar, aramızda.